Merhaba sevgili yol arkadaşlarım. Bugün size yine çok farklı bir başlık seçtim. Özellikle bu başlık herhalde öğrencilerimizden tutun da iş insanlarımıza, herhangi bir işle meşgul olan ya da hayatın herhangi bir alanında ilerlemekte olan herkes için geçerli. Kararsızlıktan nasıl kurtulurum? Başlığımız bu. Kararsızlık süreci yaşantınızda bazen evlilik kararları, bazen işinizle, mesleğinizle ilgili kararlar, bazen çocuk yetiştirirken anne ve babaların da maruz kaldığı kararsızlıklar, göndermeli miyim, izin vermeli miyim, sınır koymalı mıyım şeklinde. Bazen ilişkilerimizin farklı boyutlarında, akrabalık ilişkilerimiz de buna dahil. Kararsızlık sık sıkla, sıklıkla yaşamakta olduğumuz bir kavramdır. Örneğin yaşantımda ben karar vermek istiyorum, harekete geçmek istiyorum ve bu atalet içine sokan beni duygudan çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım? Çıkabilmek için kararsızlığına neden olan temelleri şöyle bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Bu koçluk sürecinde de danışanlarımızla birebir olarak yaptığımız da bir süreç ama aynı zamanda sizin de evde kendinize uygulayabileceğiniz bir süreç. Yani bunu bir koça gelmeden önce de kendi kendinize çözümleyebilirsiniz. Bazı sorularımız var yalnız. Güçlü sorularımız var. Bunlardan bir tanesi şu şekilde. Kararsızlığıma neden olan şey nedir? Neye karar vermek istiyorum? Karar vermek istediğim anda karşıma hangi zorluklar çıkıyor ve ben burada hangi duygu durumuna geçiyorum? Kendimizi tanımamız, kendimizi dinlememiz, iki tane kulağımız var. Bunun hakkını vermemiz çok önemli. Eğer kendimizi dinlemezsek, kendi nabzımızı bilmezsek insanlar size şunu söyleyecektir. Ya karar ver ya, birini seç gitsin. En kötü karar kararsızlıktan iyidir şeklinde. En kötü karar kararsızlıktan iyidir şeklinde karar verdiğiniz zaman bazen istemediğiniz sonuçlar, bazen de geri dönüşü zor olan e, noktalarda kendinizi bulabiliyorsunuz. O yüzden tabii ki adım atmadan önce doğru ve güçlü düşünmek çok önemli. Bu demek değildir ki bir kaplumbağanın üzerinde dünya turuna çıkalım. Böyle bir şeyden bahsetmiyoruz elbette. Ancak düşüncenin de tıpkı elmanın olgunlaşma süreci gibi ya da domatesin bir olgunlaşma süreci gibi düşüncenin de bir olgunlaşma süreci var. Aklımıza geldiği anda yapmak kadar aklımıza gelip yapmayarak da kendi ağacımızda, kendi dalımızda çürüyüp de gidebilir bu düşünceler, bu fikirler ya da bu yapılması gereken eylemler. Bu yüzden sizlere kararlı, çok daha kararlı, dolayısıyla da güçlü hedeflerin gerçekleşmekte olduğu bir süreç diliyorum.